Evet Sinan Hocam, hoş geldiniz.
Merhaba.
Profesör Doktor Sinan Canan, buyurun.
Merhaba.
Buyurunuz efendim.
Merhaba.
Bugün konumuz psikolojik dayanıklılık.
Evet.
Biraz önce Uğur'la beraber aslında bu sürecin içinde nasıl sağlam kalıyoruz? Benim bir Hacı Yatmaz metaforum vardı. Bu Hacı Yatmaz'ın işte bu altındaki, onu burada tutan şey nedir? Bunu konuşuyorduk. Ve aşkınlık ihtiyacından bahsederken aslında bunun ne kadar zorlayıcı, zor bir süreç olduğunda, zorlayıcı duygu ve durumları barındırdığını ama işte evrimsel süreçte aslında bunun bir ihtiyaç olduğundan da, yani yerimizde durabilen kişiler olsaydık belki bugünlere gelemezdik. Bunlardan konuşuyorduk. Ben size de sormak istiyorum hocam. Hoş geldiniz derken sizin bu dünyadaki, bu yaşamdaki zorlayıcı duygu, durumlara karşı psikolojik dayanıklılığınızı, bu süreçlerinizi destekleyen kaynaklarınız neler?
Hoş bulduk.
Sizin bu Hacı Yatmaz gibi olan bizlerin bu altındaki sağlam, burada tutan, buraya kökleyen şey nedir? Veya genel olarak da nasıl algılıyorsunuz buradaki en önemli şeyi?
Allah gelir gelmez kucağıma ağır bomba kaldı.
<laughs> Yapmayın hocam ya.
<clears throat> Şöyle <clears throat> 10 sene önce sorsaydın başka bir cevap verirdim.
<laughs>
20 sene önce sorsaydın başka, hatta ne bağlaması ya falan derdim herhalde 20 sene önce. Buradan gidesim vardı çünkü. Şimdi bugün ise başka bir cevabım var. Muhtemelen bir 10 sene sonra ömrüm olursa başka bir cevabım olacak. Ama bu cevapların tümünün ortak noktasına baktığım zaman bu dünyaya ayağımı sağlam bastım, illa bir şeyler yapayım dediğim zamanların hepsinin ortak özelliği yaşamak için bir amaç olması. Yani bir amaca sahip olduğun zaman illa bir şeyler yapmak zorunda kalıyorsun. Yani evde pinekleyemiyorsun, öyle derdin içinde kalamıyorsun. O Hacı Yatmaz çok güzel. Yani o Hacı Yatmaz'ı dik tutan şey dibindeki bir ağırlıktır mesela. Onu bir ağırlık merkezinin dibine koyarsın. Dışarıdan görünmez, o yüzden bize tuhaf gelir. O ağırlık ona bir çekici rolü üstlenir. Devamlı onu bir sabit kadem bir yerde tutar. Devrilmesini engeller yani. Anlam hayatın ağırlığı. Böyle bir dibine koyduğumuz bir ağırlık gibi. Ya benim için en azından öyle.
Tam onu destekleyecek bir cümle söyleyeyim hocam bölmeden.
Tabii lütfen.
Viktor Frankl, İnsanın Anlam Arayışı'yla da değil mi? Harika bir kitabı da var ve logoterapinin de kurucusu ve aynı zamanda psikolojik dayanıklılığın da kuramcılarından, babalarından yani. Onun çok güzel bir cümlesi var. Yani yaşamak için bir nedene ihtiyaç duyan herkes her türlü nasılla baş edebilir diyor. Tam böyle çok güzel bir psikolojik dayanıklılık.
Aynen öyle. Aynen öyle. İşte mesela şimdi her türlü zorlukla her türlü durumda karşılaşabilirsin. Ya bir önüne çıkan küçücük basamağın önüne öf diye oturup ağlamak var. Bir de o basamağın ötesinde bir şey varsa ona tırmanmanın yolunu düşünmek var. Yani o bir şekilde onun üstünden atlamayı düşünmek.
Elbette. Bir de kişiden kişiye farklılaşıyor değil mi? Birisi işte o basamağın önünde duruyor, ağlıyor ve birisi için o çok kolay bir şey. Yani bir sonraki aşamaya çıkmak için işte psikolojik sağlamlık da aslında sanki böyle bir şey. O basamağı, yani zorlukları bir basamak olarak kullanabilmek.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet, anlam belki de sizin için yaşamın anlamı biraz da.
Ya biraz da onu ben yani son birkaç senede galiba kendime de anlatmak için biraz abartmış olabilirim. Anlattığım her şey bununla ilgili. Yani ben ya şöyle bir sıkıntı görüyorum ben şimdi ağırlıklı olarak üniversite öğrencileri görüyorum ben.
Değil mi?
Yani etrafımda hep böyle gençler var. Ya bu kadar Yani 20-30 sene sonrasını düşünmeyen bu kadar genç yaşta insan topluluğunu bir arada görmek beni endişelendiriyor. Yani öyle bir enteresan bir durum var ki onlara çizilmiş bazı kaderler var. Herkes yolu tartışıyor. Hiç kimse hedefi tartışmıyor. Yani master mı yapayım, bilmem ne işe mi gireyim, şurada staj mı yapayım? Ya güzel kardeşim yap da niye yapıyorsun sorusunun cevabı yok. Yani bir 20-30 sene sonra, tabii tabii.
Değil mi? Çok hedefe yönlenmişler tamamen.
Ya şu önündeki adıma daha doğrusu. Mesela nasıl ki üniversite sınavına girecek olan öğrenci o 2-3 ay sonraki sınavdan başka hiçbir şey düşünemiyorsa, burada da artık bizi öyle bir şartlıyorlar ki herhalde yolda, devamlı en yakın basamağı düşünüyorsun. Yani o basamaktan sonra ya da ben bu basamağı niye geçiyorum, bu merdiven nereye çıkıyor diye kimse bakmıyor.
Evet, evet.
Bu büyük bir eksiklik ve sonra ben böyle hayata başlayan bazı akranlarımı da bazı işte artık biraz yaş kemale erdiği için artık öğrencileri yetiştirmek açısından biraz dede de oluyoruz sayılır artık.
Estağfurullah hocam. Habire böyle deyip durmayın. <laughs>
Büyük amca en azından. Mesela bazı böyle öğrencilerin nasıl bir yol gittiğini de görebilme şansım oldu. Yani daha erken dönemde kafaya bir şey takan, yani şöyle ya da böyle, beğenin ya da beğenmeyin, takıntısı olan bir yere gidiyor. Yani uzun bir süre sonrasına dair ya şunu yapmak lazım diye bir ideali olan, bir amacı olan birisi uzun gidiyor. Ama biz yolda aslında alıyoruz bunu insanlardan. Yani onu fark ettim. Bu şey değil. Birileri şanslı doğmuyor anlam bulmak açısından. Sadece yoldaki şansı değerlendirebilecek bir karar veriyorlar bence. Ve kararı kolaylaştıran da çevresel çok faktör var. Böyle bodoslama konuya daldım ama anlam benim için çok ekstra önemli bir şey.
Ya tabii zaten biz de bunu konuşuyoruz ama şey de çok önemli bir şey söylediniz orada. Yani iki şey, hani hedefe göz kırparken sanki yoldaki şeyleri de kaçırmamak. Yani hem ağaca hem ormana bakabilmek çoğu insanın yapabildiği bir şey değil.
Aynen öyle. Aynen.
Yani ikisinden birine genelde bazen odaklanıyor.
Değil.
İnsanlar gelişigüzel ya yaşayıp gidiyorlar. Aman işte yaşam bu da, biz de yaşıyoruz, bir gün öleceğiz hepimiz gibi. Hani kestirme bir sonuca varmak var. Bir de ya bu yaşam, yani böyle bir yol var, tamam sonunda ölüm var ama burada bazı hedef noktalar var ve buraya giderken de yine bir gün yaşıyoruz. Yani aslında o da çok önemli, sürecin içinde kalabilmek.
Valla ben bunu biraz tren yolculuğuna benzetiyorum. En sevdiğim o. Diyelim ki Avrupa'da tren seyahatine çıkacaksın. Tamam işte 100 tane farklı güzergah var. Birine karar verip bilet alıyorsun. Bilet alıp o trene bindikten sonra trenin nereye ne kadar sürede gideceği 3 aşağı 5 yukarı belli. Bizim Türkiye'deki trenler gibi olmadığı için onların saati bellidir.
Evet.
O trenin içinde otururken sürekli şimdi makinist ne yapıyor, acaba kaçıncı vites aldı, ne kadar hızla gidiyoruz diye düşünmek ne kadar anlamsızsa, dışarıdaki manzarayı seyretmek ne kadar rentable, iyi bir şeyse, hayat da biraz öyle. Doğru bileti aldıktan sonra sağına soluna bakacaksın. Yani ne oluyor bu dünyada diye. Ama biz yön olmadığı için, yani bir rota olmadığı için her an böyle bir makas arıyoruz. Her an dönecek bir şey. Bir fırsat gelsin de şuradan aşağı uçayım, şuradan yukarı çıkayım. Yolu seyretmeye vaktimiz yok.
Yok.
Benim bu hayatta şu anda sorarsan yapmaya çalıştığım tek şey işlerimi düzene koyup rahat rahat seyretmek. Yani geldik gidiyoruz ya, kaç sene kaldı ne bileyim ben. Yani seyredeceğim burayı. O seyretmenin tadına varabilmek için de rotayı şimdilik bir yere doğrulttum. O tarafa doğru gidiyoruz. Yani bunu ne kadar erken yaparsan o kadar iyi. Keşke bana başta söyleselerdi bunu.